Çok ciddi hastalıkla mücadele eden büyükler var ama çocuklar da var ve onlar arkadaşlarının yanında herkes pasta börek yerken hayır sen yiyemezsin çünkü sen diyabetiksin demek çok zor. Hiç mi yiyemezler?
Yok öyle değil tabii. Çünkü siz 5 yaşındayken diyabetli olmuş bir çocuğa yaşam boyu artık bundan sonra hiç ağzından şeker girmeyecek.
Yani baklava yeme.
Yani bunu derseniz bir kere tıbbi bir hata yapmış olursunuz. İkincisi çocuk için çok depresif bir durum yaratırsınız. Çocuklar çocukluk çağı diyabetinde hepimiz biliyoruz insülin dışında bir tedavi şekli yok. İki tip insülin yaparız. Bir o açken de şekerimizi dengede tutsun diye uzun etkili. Bir de yemeklerden hemen önce yediğimiz gıdadaki şekeri karşılasın diye bir insülin yaparız. Şimdi çocuk eğer arkadaşının doğum gününe giderse orada tabii ki bir ince dilim pasta yiyecek. Ama o pastaya uygun insülin de yapması gerekli ki pastanın içindeki şeker miktarı hızla kana karışıp şekeri yükseltmesin. Sürekli ben fazla şeker yerim, ona uygun insülin yaparım olmaz tabii. Şekeri zaten alacak çocuk. Ekmekle, makarnayla, pilavla, patatesle neyse onlara uygun insülin yapacak. Bu arada sofra şekerinden, beyaz şekerden mümkün olduğunca herkes gibi uzak durmasını önereceğiz ama tabii ki çocuk pizza da yiyecek, hamburger de yiyecek, ona uygun insülin yapacak.